Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz AYT matematik üzerine olacak. Ben AYT matematik denemelerine ne zaman başladım? Kaç netle başladım? Kaç nete çıktım? Ne kadar süre ayırması gerekiyordu? Hatalarım neydi AYT matematik çalışırken? Hangi kaynakları kullandım? Hangileri gereksizdi vesaire. Böyle tüm açıklığıyla sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden buradayım bugün. Dilerseniz videoya başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle ki arkadaşlar AYT matematik denemelerine ben çok geç başladım bence. Lütfen sakın sakın konularınızın tamamen bitmesini beklemeyin. Çünkü konularınız çok hızlı bir şekilde bitmeyecek açıkçası. Mesela ben Şubat'ta girdim limit türev integrale. Daha ilk kez böyle Şubat ayıydı diye hatırlıyorum. Biraz geçti yani. Geç, bazılarınıza göre geç gelebilir, bazılarınıza göre erken de gelebilir. Bence bu çok kişiden kişiye göre değişen bir şey. Çünkü ne kadar deneme payı bırakmak istediğinize göre değişiyor bu. Ha ben diyorsanız ki sınavın son gününe kadar konu çalışacağım abi. O zaman Şubat ayı erken sizin için. Limit türev integrale başlamak için. Hani ben LT'yi çok fazla zaman aldığı için şu anda onu ana kriter olarak değerlendiriyorum. Yani onu başlangıç noktası olarak değerlendiriyorum. Bazılarınız için de Şubat ayı çok geç mesela. Benim Aralık'ta limite başlayan öğrencilerim var örneğin. Örnek veriyorum hani. Onlar için mesela çok geç gelebilir. Denemelere ne zaman başladım? Tam tarihi hatırlamıyorum. O yüzden yalan olmasın. %100 bu tarihte başladım diyemiyorum ama Nisan gibi başladım. Nisan ortası gibi başladım diye hatırlıyorum. Tabii ki AYT genel denemeleri olmaya ikinci dönem ben çoktan başlamıştım. 2 haftada bir, bazen haftada bir oluyordum AYT genel denemeleri, dershaneleri falan böyle kurumlara yazılmıştım ben. Oralarda giriyordum AYT denemelerine ama oralarda bir tık kazanım şeklinde ilerlediği için böyle LT'yi görmüyordum ben sınavlarda. Dolayısıyla doğrudan bana bir AYT net verisi vermiyordu bu. Benim AYT matematik noktasında bir kriz anım oldu. Ciddili böyle. Ben koçluk da alıyordum arkadaşlar. Koçumla ciddili benim AYT mat kampına girdiğim bir dönem oldu. O da Nisan ayıydı zaten. Nisan ayında ben bu denemeyi çözünce, AYT mat branş denemesi çözünce, ki ilk benim branş denemem bilgi sarmaldı bu arada. Ben 23-24 net mi ne yaptım ve şok oldum. Hani ben direkt böyle 35'lerle başlayacağımı falan sanıyorum. Hayaller tabii. Şok oldum böyle Nisan'da 23 net AYT matematik seni Boğaziçi'ne bir kelime kullanacağım şimdi ama dıt sokar yani, sokmaz yani. Sonra ben de işte bayağı tedirgin oldum. Böyle koçuma şey falan diyorum. Hayır diyorum, benim direkt AYT mat çalışmam lazım. Ben konuları hatırlamıyorum galiba. Bir şeyler var ama nasıl paniğim böyle, çok paniğim. 2 hafta arkadaşlar ben AYT mat çalıştım. Böyle aldım elime bir tane boş bir soru bankası, ne varsa çözdüm ama delirmiş gibi çalışıyorum, tamam mı? Böyle kafayı yedim hani, böyle bir net hiç beklemiyorum. Gerçekten ben iyi ki bunu yapmışım. Böyle önermem bunu o kadar. Her işinizi gücünüzü bırakıp AYT mat çalışın, kamp yapın demiyorum. Benim için o bir kriz anıydı. Abi Nisan ayı nerede, Aralık ayı nerede yani şu an? Bir kriz anıydı. O yüzden ben öyle bir kapama yöntemi izlemiştim yani. 2 hafta boyunca böyle ben analitik geometri de olsun, işte trigonometrik denklemlerde çok zorlanıyordum. Orayı tekrar ettim. Böyle bazı konuları üstün körü geçtim. Logaritma, diziler gibi konuları çat çut erittim hemen. Tekrar yaptım o 2 hafta boyunca. Bazı konular üzerinde uzun durdum. Trigonometri üzerinde uzun durdum mesela, böyle ciddili tekrar yaptım yani.
Bu şekilde ben o 2 hafta bir kampın sonunda tekrardan aldım. 30-33 netlerle girdim ben, tamam mı? Yani sezonu ben 23 netle değil de 30-32 netle açtım gibi düşünün. Uzun süre burada kaldım. Böyle hiç 35 üstü görmüyordum açıkçası. Ben bayağı 30-35 aralığında yapıyordum AYT matematikte. Bu beni bayağı geriyordu. Çünkü ben TYT'me hani şey diyordum, kendi kendine artar ya zaten falan kafasındaydım ama AYT matematik kesinlikle 35 üstü olmalı, Boğaziçi istiyorsan kumsal diyordum. Böyle bir kendime bir baskım vardı. Kendi kendime yarattığım bir baskı vardı. Ve o da bence beni kötü, olumsuz etkiledi yani. Çok fazla şey yaptım, nasıl desem, stres yaptım. Belki o da benim netlerimin artmamasında bir etken olmuştur. Neyse, ben direkt bu kriz anını anlatarak başladım AYT mat serüvenine ama ondan önce de bayağı fasiküllerle destekledim ben kendimi. Özellikle limit türev integrale başlayabilirsiniz şu aralar. Çok iyi seviyede olan öğrenciler için konuşuyorum şu anda. Eğer ki bugünlerde giriyorsanız ya da Ocak veya Şubat aylarında girecekseniz bu konulara. Çünkü Şubat ayı da bence ideal bir ay. Yani benim konularımı yetiştirmem açısından çok bir sıkıntım olmadı. Fasiküllerle girin. Ben bir tek integral fasikülünü tam olarak bitirmedim. Bayağı %70'i kaldı diyebilirim. Ama limitiyle türevini çözdüm yani arkadaşlar. O fasikülleri bitirdim. Bir de acilin limit türev fasikülünü bitirmiştim. Ondan sonra da soru bankalarından işte birkaç kere turladım limit türev integrali ve sonrasında denemelerle gitti benim için. Şu an neyi farklı yapardım? Şu an kesinlikle denemelere daha erken girerdim. Nisan ayı bence AYT mat denemeleri konuların bitmesini beklemek yani absürttü benim. Yani saçma şu an bence. İntegralin bitmesini mesela beklemenize gerek yok bence o kadar. Çıksa çıksa 2-3 soru çıkacak yani. Tamam, onu da doğruysa kabul edin ya da yanlış kabul edin. Boş kabul edin, bir şey yapın. Onu görmezden gelin ama erken başlayın AYT matematik denemelerine. Çünkü ne kadar erken başlarsanız önceki konularda o kadar tekrara ihtiyacınız olduğunu erken fark edeceksiniz. Özellikle son dönemde herkes limit türev integral çalıştığı için önceki konuların tekrarını o kadar önemsemiyor. O kadar çok önemli konular gibi görüyorsunuz limit türev integrali, öyleler. Soru sayısı fazla olduğu için öyleler ama. Zor konu oldukları için değil. Yani gözünüzde büyütmeyin. Zor konular kesinlikle değiller. Üniversitede zormuş ama lisede zor değil. Bu tarz uyarılarda bulunmalıyım bence sizlere. Yani ben direkt böyle hatalarımı anlataraktan girdim. Biraz karışık anlatıyorsam kusura bakmayın ama birazcık kendi serüvenimden sizlerin ders çıkarmasını istiyorum. Ya doğrudan burada şunu yapın, bunu yapın diye tavsiye vermek kolay çünkü. Ama kendi yaptığım hataları anlattığımda hem daha samimi geldiğimi düşünüyorum sizlere. Daha sonrasında benim işte zorlandığım belli başlı konular vardı. Bunlardan en önemlisi trigonometrik denklemlerdi. Sınavı son 2 hafta kala bile ben trigonometrik denklemler konu tekrarı izledim arkadaşlar. Özdebir Töderlere girmeden önce mesela AYT Matematik'te ben SML Hoca'nın 40 soruda serileri vardı. Onların tekrarlarını yapıyordum. Oradan izliyordum. Kendim çözmeyi deniyordum. YouTube'da böyle hocalar soru çözümleri yapıyordu. Gidiyordum, o PDF'leri çıkartıyordum. Kendim deniyordum. Soru bankalarım bittiyse YouTube'daki PDF'lere başvurabilirsiniz. Çok fazla kaynağınız var bunun için elinizde bence. Ya da benim yaptığım gibi mesela ben o 2 haftada neredeyse bir soru bankasının %70'ini çözdüm yani. Çünkü bir tek AYT mat çalıştım ve TYT denemelerime devam ediyordum o 2 hafta, kamp yaptığım hafta.
O yüzden hani benim bayağı vaktim vardı, o vakti ayırmaya vaktim vardı. Ve bir soru bankası mesela neredeyse taramış gibi bir şey oldum. Endemikti bu arada kullandığım. Ama endemik klasik vari olduğu için şu an olsam endemiği çözer miydim mesela? Orijinal olsa mesela elimde orijinali tercih edebilirdim yani daha yeni nesil olduğu için. Ama orijinal gibi kitaplar da zor akıyor yani. 2 haftada bitiremeyebilirsiniz, öyle bir durum da var. Ya ben bu kampı Nisan ayında yaptım dediğim gibi. Çok tutuştuğum için yaptım. Şu an bence yapmanıza hiç gerek yok. Ben önlem olsun diye arada böyle mesela bunu illa AYT matematik gibi görmeyin. TYT matematikte yaşadınız. TYT matta böyle bir kamp yapmaya ihtiyaç duydunuz. Yapın abi. Şu an çok vakitiniz var bence. Aralık ayındasınız daha. Tabii ben bu videoyu attığımda belki Ocak olabilir ama çok fark yok yani. Her konudan ben fasikül taradım. Logaritma dizilerden fasikül taradım. Trigonometriden apotemi çözdüm. Limitten çözdüm. Türevden çözdüm. İntegralde işte dediğim gibi şey çözdüm. İntegralde acili çözdüm ben. Bakın apotemi yetiştiremememin nedeni hatta acili çözmemdi. Evet. Neredeyse ben her AYT matematik konusundan gitmişim, fasikül taramışım, üstüne soru bankaları taramışım. Bu kadar kitabı nasıl vaktini yedirdin Kumsal diyorsan da çok vakit ayırdım. Ya benim günümün %50'si AYT mata falan gidiyordu. Hadi geometriye sayın. %50'si AYT mat geometriye gidiyordu. Geri kalanları ben %50'sini kalan günümün şeye bölüyordum. Diğer derslere, edebiyata, tarihe, TYT matematiğine, denemelere, TYT denemelerine. Hani öbür taraf daha çok bölünüyordu bende. Mesela her gün AYT mat geometri bakıyordum bir ara. Ama TYT matematiğe her gün bakmadığım dönemler vardı benim. Her gün tarih çalışmıyordum, her gün edebiyat çalışmıyordum. Gerek de yok zaten. Ama benim her gün fix dersim AYT mattı. Öyle olunca zaten ister istemez arkadaşlar yetişiyor. Bunu çok gözünüzde büyütmeyin. Bu arada ilk çözdüğünüz zaman ilk konularınızın çok yavaş akıyor olması çok normal. İlk soru bankalarınızın çok yavaş akıyor olması çok normal. Ben bunu öğrencilerimden çok duydum. İşte ilk kez elime alıyorum, sen diyorsun ki bir haftada şurayı bitir diyorum ben mesela. Kızın 2 haftasını alıyor. Neden? O konuyu ilk kez öğreniyor. Yani bu normal. Bu bazen bende de oluyordu. Her konuda olmasa da. Mesela trigonometrik denklemler daha ben niye bu kadar zorlandım bilmiyorum ama benim çok vaktimi aldı arkadaşlar, bilmiyorum. Gerçekten en çok ona çalışmışımdır yani. Limit türev integralden bile daha çok çalışmışımdır ben o konuya. Arada böyle ekstra vakit alacak konular olacak. Bunları hatalarınızı affedin derler ya. Gerçekten kabul edin, affedin kendinizi ve bu şekilde ilerleyin. AYT Mat adına söyleyebileceğim serüvenimi aktardığım bir video oldu. Bu şekilde oldu. Kaç netlerle başladığımı anlattım. 23 yaptım, şok oldum. Sonra 30-35 aralığında gidip geldim sürekli. 35'in üstüne hiç mi çıkmadım? Tabii ki çıktım denemeler oldu. 30'un altında tekrar kalmadım mı? Tabii ki kaldım denemeler oldu. Özellikle hani bizim sınavımızdan sonra biliyorsunuz ben 2021 YKS'ye girdim. Sizin piyasa denemeleriniz bizden çok daha zor. Dolayısıyla ben şu an burada size ben 30-35 aralığındaydım Nisan ayında, Mayıs ayında diyorum ama siz olmaya da bilirsiniz. Ve bu denemelerin zorluğuyla da ilgili olabilir. Yani bunu kendinize suç bilmeyin illaki. Çünkü bizim girdiğimiz sene önümüzdeki örnek deneme 2020 idi ve 2020 çok kolaydı. Lütfen bunu göz ardı etmeyin. Bu bayağı önemli yani.
Mesela ben şu anda öğrencilerime diyorum ya ben bu ayda bu netleri yapmıyordum diyorum. Ama bakıyorum kardeşim de benim YKS'ye hazırlanıyor. Onun denemesiyle benim denemedeki sorularım kesinlikle bir değil. Sizinki daha zor. Dolayısıyla bizim verdiğimiz net verileri doğrudan sizlere uymayabilir. Bu da bir sıkıntı yaratmasın. Bunu da uyarmış olayım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.